güzel kardeşlerim biz dünyanın en güzel memleketinde yaşıyoruz. Memleketinde en güzel illerinden birinde yaşıyoruz Kahramanmaraş'ta. Kahramanmaraş coğrafi bölge olaraktan hayvancılığa elverişli bir bölgedir. Bunun için herkes düştüğü yerden kalkmasını bilecektir. Deprem felaketinden sonra bizim ayağa kalkmamız lazım. Biz de bunu ancak hayvancılıkla Çivlikçilikle, işletmecilikle ayağa kalkarız. Bir kırsal köylü olaraktan tarımcılıkla ayağa kalkarız. Ama çoban bulamıyoruz, çalışan adam bulamıyoruz. Şu anda 30 bin liradan aşağı çoban maaşı yok. işletmede çalıştıracak bir kişiyi bulamıyoruz. Herkes oturup eli kalemli, önü defterli masanın başında oturup dolgun maaşta çalışmayı bekliyor. Her şeyi devletten bekliyor. Kendi imkanlarıyla, kendi gücüyle bir şeyler devlete, millete, vatana yararlı olmaya çalışmıyor güzel kardeşlerim. Biz şu anda hayvancılar olarak da bütün Kahramanmaraş genelinde benim bildiğim en az 20-30 tane sürü hayvancılığı bırakmak üzere. Niye? Çoban yoktur, aç yoktur, perişan yoktur herkes hazır gelsin devlet versin babadan kalsın dededen kalsın e, o da kalmadı işte kurban olduğum Allah bir felaket verdi debrem oldu babadan kalan da gitti dededen kalan da gitti e, bir şekilde kendi ayaklarımızın üstünde durmaya çalışacağız. Ben Seydihan Çınar Bertiz Yaylaları Doğal Hayvancılık Sürü Yetiştirme Uzmanı olarak da 40 yıldan beri Türkoğlu ilçesinden Nukrak ilçesine kadar Kahramanmaraş'ın her bölgesinde hayvancılık yapmış ve her yeri tek tek adım adım gezmiş olarak gezen biriyim. Hayvancılığın iyisini ve kötüsünü, e, karını ve zararını biliyorum. Ha hayvancılıkla da e, bu şekilde güzel paralar da kazandık. Araba aldık, işletme kurduk, bağ bahçe yaptık. E, e, sosyal hayatımızda güzelce e, yaşadık. E, kendi çiftliklerimizden emekli de olabiliyoruz şimdiki yasalara göre. Devlet sigortada yapıyor, işletmemize destek de veriyor, fon yardımı da veriyor, deprem yardımı da veriyor. E, bu nedenden dolayı kimse kusura bakmasın ben acım perişanım demesin ee... Her yer, iş sahası, vatandaşta bir tembellik var. Tembel olmasın, uyumasın, çalışsın, düştüğü yerden kalkmasını bilsin. Türkiye'nin her yerine sesleniyorum. Sözüm bugünden itibaren de geçerli. Kim geliyorsa gelsin, 30 bin lira maaşla çalıştıracağım kendisini. Hangi baba ittiği, ben yaparım bu işi, ben giderim derse gelsin buyursun. Ben kaldığım yerden hayvancılığa geri başlarım. Tekrar alırım, yaylalara giderim, meralara giderim. Buradan Türkiye'nin her yerine sesleniyorum. Devlet büyüklerimize de buradan bir mesajım olacak. Büyük başbakanımızdan, tut cumhurbaşkanımızdan, milletvekillerine kadar çoban desteklerinde veriler biraz daha artırsınlar. Biraz daha bu vatandaşa da yardımcı olursa bu işin de çok güzel olacağını kanaatimle inanıyorum.